Allah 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 ما لنا مولى سوى.
Evet, şimdi aynı köydeyiz yine. Bu su yatağının olduğu yerdeyiz. Su kaynağının olduğu yerdeyiz. Şimdi biraz önce sizlere işte bidonlarını dolduran kardeşlerimizi gösterdik. Yine burası da su yatağının işte 2 metre ötesi. Başka bir kenar. Bazı kardeşlerimiz sularını doldurmaya geliyorlar buraya. Bazı kardeşlerimiz işte gördüğünüz gibi çamaşırlarını yıkamaya, çamaşırlarını getiriyorlar buraya yıkamak için. Henry, show them please when they are washing. Evet, bu şekilde her gün geliyorlar buraya çamaşırlarını yıkamak için. Burada da başka bir kardeşimiz var. You are pointing. Okay. Dediğim gibi sabah şu anda saat 8.30'da. Kardeşlerimiz tahmin ediyorum bir saat önce gelmişlerdir buraya. Yani 7.30'da buraya çamaşırlarını yıkamak için gelmişler. Allah sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimizin müşkülatlarına merhem olabildiğiniz için, ilaç olabildiğiniz için. Allah hayırlarınızı, dualarınızı kabul etsin inşallah. Henry, show also the spring water. Sizleri gösterelim. Aynı noktadayız yine. Aynı noktadayız. Gördüğünüz gibi Afrika'da bu şekilde, yani kimisi 5 kilometre, kimisi 1 kilometre, kimisi 2 kilometre. İşte şanslılar ise en az yarım kilometre yol giderler, gelirler buraya. Bu şekilde de geri dönerler. Kimisi su bidonlarını doldurur, kimisi de çamaşırlarını yıkar. Bu suyu kaynaklarında, bataklıklarda, sazlıklarda. Allah sizlerden razı olsun. Bize destek olduğunuz için, buradaki kardeşlerimize destek olduğunuz için.
صلاة الله تغشى دائما.